Adana polisi deprem nedeniyle 3.5 aydır çadırda yaşayan aileleri ziyaret edip, çocuklara hediye dağıtıp futbol oynadı.
Trafik kurallarını öğrenerek bir öğreniyorsunuz çocuklar.
Evet. Gelin gençler, böyle gelin.
4 kişi olacak şekilde oynuyorsunuz. Aynen, aynen. Heh.
Bunda sorular var.
Hastane.
Bunda da evet sayılar var. Şimdi zar atıp oyuna başlayınca evet attın sen. Şimdi ilk başlarken yine büyük küçük atıyorsunuz. İlk kim?
Ra yaptığın için aracını çarptın.
Evet.
Ne diyor? Vali.
Burada da trafik işaretleri var. Örneğin bu işaret geldi. Hastane. Bunu alıyorsun. Arkasındakini diyorsun. Şimdi bilmeyen arkadaşlar burada kullanma talimatı da var.
Kaç oldu? Ama Sasa'yı ele geçireceğim yakında.
Takıldığınız yer var ya.
Hadi çağır arkadaşlarını sahaya.
Öyle oyun oynuyoruz. Hediyeler verdiler.
Kimle oynuyorsun?
Polis abilerle. Çok güzel.
Maç mı yapıyorsunuz?
Çok güzel.
Neler hissediyorsun?
Çok iyi. <laughs> Çok güzel.
Peki burada parkta nerede kalıyorsunuz?
Şurada çadırdaki.
Niye çadırda kalıyorsunuz?
Evimiz orta hasarlı.
Korkuyor musunuz evde kalmaya?
Hı.
Kaç gündür burada kalıyorsunuz?
3 ay.
3 aydır. Zor olmuyor mu kalmak?
Yatağımız var. Çadırımız zaten büyük, su geçirmez çadır.
Peki teşekkürler.
Sıra bizde. Yok, sıra bizde şimdi. Biz oradayız. Evet. Hadi. Ortada. Evet.
Yaklaşık 1,5 aydır burada kalıyorum. Evimde hasar yok, çatlaklar var. Hasarsız tespit edildi. Korkuyoruz, eve giremiyoruz. Korkudan dolayı burada çadırda yaşıyoruz şu anda.
Peki bugün de polisler geldi. Siz ziyarette bulundu. Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim onlara. Çok güzel bir ziyaretti. Çocuklarımızı mutlu ettiler. Yani güzel bir etkinlikte hediyeler verdiler. Duyarlı vatandaşlardan, polislerimizden, hani farklı insanlardan böyle etkinlikler bekliyoruz. Hani hediye olmasa dahi küçücük bir şey mutlu ediyor çocuklarımızı. Özellikle de çocuklarla ilgilenmelerini istiyoruz.
Neredesiniz? Herkes defans. Yap ortayı.
Neler yaptı?
Kaleciye bak kaleciye.
Takip edin, gündeme dair her şeyden haberiniz olsun.